Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam-ı Nevevi'nin Riyazu Salihin isimli hadis kitabının birinci ciltinin 18. hadisi şerifi. Tevbe bahsi. Ebu Hureyre radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Güneş batıdan doğmadan önce kim tevbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Bu hadis-i şerifi şöyle açıklayabiliriz. Güneşin batıdan doğması kıyametin büyük alametlerinden biridir. Gök cisimleri kainat yaratılalı beri belirli bir düzen içinde seyrine devam etmektedir. Çünkü kendilerini yaratan ilahi kudret onları böyle programlamıştır. Kainatın sahibi dünya hayatına son vermek istediği zaman yarattığı bu hassas düzeni bozacaktır. İşte o zaman güneş batıdan doğacak, bunu gören insanlar dünyanın sonu geldiğini kesin olarak anlayacaklardır. Güneşin batıdan doğduğunu gören kafirlerin gerçeği anlayarak iman etmeye kalkmaları onlara bir fayda vermeyecektir. Bu gerçeği ayet-i kerime şöyle ifade etmektedir. En'am suresinin 158. ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Rabbinin bazı alametleri geldiği gün önceden inanmayan veya imanıyla bir hayır kazanmayan kimseye artık imanı fayda vermez. En'am 158. Kıyamet alametleri belirdiği zaman iman etmek fayda vermediği gibi korkunç gerçeği artık iyice anlayan günahkar müminlerin yaptıklarına pişman olarak tevbe ve istiğfar etmeye kalkmaları da bir fayda getirmez. Demek ki önemli olan her şeyi zamanında yapmaktır. Bir gün kıyametin kopacağını, ahiret hayatın başlayacağını ve insanların dünyada yaptıklarından dolayı orada hesaba çekileceklerini daha hayat devam ederken anlamalı, kötü davranışlarını bırakmalı ve kendisine çekidüzen vermelidir. İnsanı tövbe etmenin gereğine inandıran hususlardan biri günaha bakış tarzıdır. İyi bir kul günaha sempati duymaz. Onun çirkin bir davranış olduğunu kabul eder. Günah işlemeye devam etmenin Allah'a saygısızlık olduğunu düşünür. Günahından dolayı üzülür, vicdan azabı çeker. Bu konuda büyük sahabi Abdullah İbni Mesud'un çok güzel bir sözü vardır. Der ki, mümin kimse günahlarını hayalinde öylesine büyütür ki, sanki kendisi bir dağın eteğinde oturuyormuş da dağ üzerine çökecekmiş zanneder. Günaha düşkün kimse ise günahlarını burnunun üstüne konan bir sinek gibi görür. Bu hadisten iki ana madde olarak öğrendik. Birinci, insan her fırsatta tövbe etmeli, Cenab-ı Hak kendisini lütfettiği hatayı düzeltme yeteneği göstermelidir. İkinci olarak ne öğrendik dersek, Allah-u Teala kulunun tövbesini kıyamet kopana kadar kabul eder. Rabbim kabul olmuş tövbeler nasip eylesin.